Ya maçın başından sonuna kadar oyunu domine ettik. Her şeyi yaptık. Bugün hak eden taraf bizdik. Ve sonucunda da galip geldik. Çok mutluyuz.
Evet, çok önemli bir galibiyet. Peki şunu sormak istiyorum. Hem Mert Hakan'ın hem senin Galatasaray maçı özelinde ayrı bir motivasyonunuz var mı?
Yani Fenerbahçe'de oynayan her oyuncunun Galatasaray maçı için ayrı bir motivasyonu olur tabii ki de. Yani Galatasaray'da oynayan da Fenerbahçe maçı için ayrı bir motivasyon olur. Her maçta biz bir motivasyon alıyoruz ama bu maçlar derbi olduğu için çok önemli. Galatasaray olmasa Fenerbahçe olmaz. Fenerbahçe olmasa Galatasaray olmaz. Biz keyif almak istiyoruz bu maçlardan. Keyif alıyoruz.
İrfan ikincilik hedefiyle ilgili ne söylersin?
Zaten ikinci olduk şu an. Ya ligin kalan maçlarında hepsinden galibiyet bekliyoruz. İnşallah önümüzdeki maça da bakacağız. Galibiyet alacağız.
İsmail Hoca'dan sonra inanılmaz bir çıkış yakaladınız. Sebebi nedir? İnanılmaz İrfan Hoca İsmail Hoca biraz etkisini söyleyebilir misin?
Ya İsmail Hoca tabii ki de hani Fenerbahçe'nin içinden gelmiş biri. İlla ki bir etkisi oluyor. Zaten ikili ilişkileri de çok iyi. Zaten her gün kulüpte videoları izliyor, maçları izliyor. Sürekli bize taktik antrenmanları yaptırıyor. Onun da payı var tabii ki de.
Senin de performansın dalgalandı oldu. Burada bazen tepki gördüğün oldu ama bugün çıkarken çok yüksek bir alkış aldın İrfan Can. Bir futbolcu için aslında alışagelmiş şeyler ama sen neler hissediyorsun?
Ya geçen hafta da Fenerbahçe TV'de söylemiştim. Taraftarımız benden beklentileri çok yüksek. Ben de onların beklentisine karşılık vermeye çalışıyorum. Yani her gün daha çok çalışıyorum. Elimden gelenin en iyisini vermeye çalışıyorum. Bugün alkışladılar. Yarın belki ıslıklayabilirler. Önemli değil. Ben sahaya çıktığımda onların yüzünü güldürmek istiyorum her zaman.
Teşekkür ederim İrfan. Teşekkürler. Eyvallah.